İnsanlık şu anda, gezegenimizin ötesindeki diğer yaşam formlarının ve zekaların varlığını daha derin bir anlayışın eşiğinde benzersiz bir evrim eşiği içindedir. Antarktika'da olduğu iddia edilenler gibi olağanüstü çatışmalar da dahil olmak üzere karmaşık etkileşimler öneren tarihsel ve çağdaş raporlar var, burada karasal olmayan uçakları içeren çatışmaların kaydedildiği. Bu bağlamda kendimi sunuyorum. Benim adım, Amerika Birleşik Devletleri doğumlu Christopher O'Connor, özellikle Colorado eyaleti. Yörüngemi paylaştığım, gerçekliğin geleneksel sınırlarını aşan deneyimlerle işaretlediğim memnuniyetle. Hayatım boyunca rehber olarak hareket eden varlıkların yanı sıra diğer boyutlardan veya yıldız sistemlerinden varlıklarla temas kurdum. Bu bireyler, Tanrı dediğimiz kavramı kaynak olarak adlandırır, evrenin ilkel kökenli, tüm varoluşa nüfuz eden yaratıcı enerji. Her ne kadar çeşitli kültürler bu öze farklı isimler verse de, ilahi, kozmik enerji veya metafizik ilkeler, merkezi fikir kalır, yaratılışı sürdüren temel bir zeka. Cevap arayışım, gerçeklik algılarıma meydan okuyan olaylardan başladı. Bunlardan biri, 9 yaşındayken, Kaliforniya'daki bir havuzda boğularak neredeyse ölümün bir bölümünde meydana geldi. O anda, umutsuzca ortaya çıkmaya çarparken, fiziksel ve zihinsel tükenme beni bir teslimiyet durumuna getirdi. Ölümün yakınlığını kabul ederken, beklenmedik bir sakin adam beni devraldı. Batarken, son hava baloncuklarının dudaklarımdan kaçtığını, suyun yüzeyine yol açan güneş ışığıyla aydınlatıldığını, köpüklü refleksler gösterisi yarattığını izledim. Mutlak barış hissiyle ilişkili bu görüntü, bayılmadan önce son vicdanımdı. Bu ön durumda, üstümde eterik bir varlık fark ettim, açık saçlı bir kadının şekline benzer, bilinen fiziksel parametrelere imkansız bir şekilde asılı olan belirsiz bir silüet. Bu geçici görüş kurtarıldığımda aniden sona erdi. Bununla birlikte deneyim silinmez bir iz bıraktı. Ölümün bir son değil, insan bilinci tarafından henüz tam olarak anlaşılmayan bir varoluş durumuna geçiş. Bu anlayış ölmekle ilişkili herhangi bir korkuyu ortadan kaldırdı ve özümüzün önemliliği aştığını ortaya koydu. Bir başka önemli bölüm, bir kaçırma kurbanı olduğumda gençliğimde meydana geldi. Birkaç gün boyunca beni berraklık ve bilinçsizlik durumları arasında değişen kimyasalların etkisi altında tuttular. Bir noktada, bilinmeyen bir ortamda yatarken, iki adamın soğuk bir tonda vücudumu atma prosedürlerini tartıştığını duydum. Durum, korkutucu olmasına rağmen, kendiliğinden ekstrakorporel bir deneyim ile kesintiye uğradı. Bilincim kendini fiziksel bedenden ayırdı ve sahneyi birkaç metre uzaklıktaki dış perspektiften gözlemlememe izin verdi.
Bu durumda, kendi inert bedenimi yatakta görebiliyordum. Diyaloglar şimdi farklı bir yönden ilerliyor. Bu fenomen, yüzümdeki şiddetli tapas tarafından uyandırılan vücut durumuna aniden dönene kadar sadece anlar sürdü. Bana saldıran rakam, tanımlanmış insan özellikleri olmadan belirsizdi. Başlangıçta bunu kötü bir varlık olarak yorumladım. Ancak zamanla bunun muhtemelen manevi rehberlerimden biri olan yardımsever bir varlık olduğunu anladım, kimin hemen kaçma ihtiyacını uyarmak olduğunu. Bu sezgi tarafından yönlendirildiğinde, yüksek bir katta bulunan bir pencereden kaçabildim, daha sonra yardım aldığım bir hastaneye ulaştım. Profesyonel kariyerim, arazi sınırlarını tahmin eden görevlerde Amerika Birleşik Devletleri askeri kurumlarıyla, özellikle donanma ve hava kuvvetleriyle işbirliğini içeriyordu. Belli bir aşamada, halkalarının ötesinde bulunan Satürn'ün aylarından biri olan Mimas'ta harekete geçtim. Boyutları Landmoon'un boyutlarından daha düşük olmasına rağmen, Mimas, çeşitli medeniyetlerin temsilcilerinin buluştuğu bir yıldızlar arası büyükelçilik görevi gören bir uzay istasyonu barındırıyor. Fonksiyonum, resmi olarak bu şekilde adlandırılmasa da, bir diplomanınkine eşdeğerdi. Omata, farklı türler arasındaki iletişimi kolaylaştırmak. Telepatik bağlantılar kurma ve başkalarının duygularını ve niyetlerini, müzakere veya çatışma çözümü bağlamlarında bile yorumlama yeteneğim, bu etkileşimlerde değerli bir kaynak haline geliyor. Etkileşime girdiğim varlıkların, hayal gücünün kendisi kadar çeşitli şekilleri ve özellikleri vardı. Bazıları yaptığım eskizlerle kaydedildi, istenirse bu çoğulluğun bir örneği olarak paylaşabileceğim. Bu deneyimler, olağanüstü olmasına rağmen, insan varlığının özünde, bilincin maddi düzlemle sınırlı olmadığı çok daha geniş bir kozmik ağ ile bağlantılı olduğu fikrini güçlendirir. Bu ara bağlantıyı anlamak, türümüzün bir sonraki evrimsel adımı olabilir. Temas kurduğum varlıklar arasında, bazılarının o kadar farklı fiziksel özellikleri var ki, kendi isteklerine göre onları görsel olarak kaydetmemeyi seçtim. Bu tür varlıklar, insan algısına potansiyel olarak rahatsız edici görünümlerinin farkında olsa da, olumsuz reaksiyonlardan kaçınmak için imajlarını gizli olarak korumayı tercih ettiler. Bir durumda, üyeleri, özellikle belirgin burun yapısıyla büyük odaklara benzeyen, bir deniz atasının kalan morfolojik özelliklerine sahip olan bir medeniyete rastladım. Bu tür, gelişmiş uzay mühendisliği için öne çıkıyor ve kendisini daha yüksek teknolojik karmaşıklığa sahip dalgaların inşasına adamıştır. Gözlemlenen diğer yaşam formları daha da belirgin bir çeşitlilik sergiler. Biyolojik evrimi, dışsal müdahaleden arındırılmış bağımsız yolları izleyen, özerk bir şekilde gelişmelerine izin veren toplumlar var. Bunlar arasında, her biri menşe ortamına adapte edilen primat, kedi ve hatta probosit kökenli varlıklar vardır.
Aynı zamanda, mavimsi pigmentasyon gibi kromatik varyasyonları veya ince fizyolojik özellikleri onları türlerimizden ayıran insansı medeniyetler vardır. Ancak bazı durumlarda benzerlik o kadar keskindir ki, ülkemizde fark edilmeyeceklerdir. Bununla birlikte, ikonografisi zaten kolektif hayal gücüne dahil edilmiş olan So-Called Grey'nin arketipik temsili devam eder. Bu medeniyetlerin çoğu, bu tür etkileşimi çatışmadan asimile etmek için yeterli olgunluk aşamasına ulaşana kadar insanlıkla açık temas kurmalarını engelleyen etik bir kod altında çalışır. Şu anda barışçıl bir toplantı için fırsat anını bekliyorlar, bir gemi filosu eşliğinde erken bir gelişin, belikoz tepkilerini tetikleyerek bir tehdit olarak yorumlanabileceğinin farkında. Amacı başarı değil, işbirliği, teknoloji, uzay araştırmaları ve hatta küresel zorluklara çözümler hakkında ileri bilgi sunmak. Bu yardım standardı gezegenimize özgü değil, akıllı yaşamın eleştirel bir evrim eşiğine ulaştığı dünyalarda tekrar eden bir uygulama. İnsanlık, şu anda, bu nitel sıçramanın kenarında kozmostaki konumumuzun farkındalığı ve yalnız olmadığımızı anlıyor. Yarı ölüm deneyimleri veya genişletilmiş bilinç durumları gibi bağlamlarda, tezahür eden varlıkların çoğunun ruh ailesi olarak adlandırabileceğimiz şeye ait olduğunu geleneksel fiziksel formları aşan bir grup ilgili manevi varlık grubuna ait olduğunu vurgulamakla ilgilidir. Müdahalesi, meydana geldiğinde, bireyin algısal sınırlamalarına uyum sağlayarak destek ve rehberlik sunmayı amaçlamaktadır. Ancak tüm etkileşimler iyi huylu değildir. Aslında, etiği radikal olarak etkileşim dışı ilkelere saygı duyanlardan farklı olan gruplar vardır. Bu tür gruplar, son geçmişte 1940'lar ve 1950'ler arasında, kendilerini insan refahı ile uyumlu olmayan çıkarlarla motive edilen, kaçırma gibi istilacı uygulamalarla uğraştı. Ancak bugün, gezegenimizdeki varlığı, büyük ölçüde devlet kurumları tarafından düzenlenen direniş nedeniyle, bu fenomenlerin varlığını reddetmelerine rağmen gizli savunma operasyonlarını sürdüren direniş nedeniyle önemli ölçüde azalmıştır. Antarktika bölgesi de dahil olmak üzere alışılmadık uçakları içeren silahlı çatışmalar, çok az açıklanmasına rağmen bu gizli senaryonun bir parçasıdır. Aynı zamanda, insanlık artık bu panoramın seyircisiydi. Amerika Birleşik Devletleri, Çin ve Japonya gibi ileri teknolojik ve askeri kapasiteye sahip ülkeler, birçoğu geri kazanılmış teknolojilerin tersine mühendisliğine dayanan kendi eşlik dışı uçak filolarını geliştirdiler. Bu nedenle, çağdaş manzaraların bir kısmı sadece dünya dışı ziyaretçilere değil, bu insan girişimlerine atfedilebilir.
Bu nedenle temel soru, bu varlıkların varlığı ayrıcalıklı bilgiye sahip olanlar için yadsınamaz bir gerçek ama açık diyalog için uygun zamandır. Bizimle bağlar kurmak isteyen medeniyetler, her şeyden önce, iç bölümlerimizi aşmamızı ve bilginizi korku veya düşmanlık olmadan almanızı sağlayan bir birlik seviyesine ulaşmayı bekliyor. Bu bağlamda, devam eden bir evrimsel geçiş fikrini doğrulayan ince ama ölçülebilir bir fenomen vardır: Güneş sistemimizin titreşim frekansındaki değişiklik. Bilimsel veriler, bir zamanlar emisyonu, önceki nesiller tarafından bildirildiği gibi sarımsı olarak algılanan güneş ışığının fotonik oranında kademeli bir artışı göstermektedir. Bu değişimin, acil insan duyularına karşı algılanamamasına rağmen, dünyanın biyosferi üzerinde derin etkileri vardır. Gezegen, yanıt olarak, hem fiziksel yapısına hem de içinde yaşayan varlıkların enerji bileşimine yansıyan bir süreç olan kendi frekansını yükseltir. Örneğin, yeni nesiller, bu yeni titreşim desenine uyarlanmış daha esnek bir biyolojik anayasa ile doğar. Bu fenomenin etkileri çok geniş. Dünyevi frekans arttıkça, planımızdaki reenkarnasyonu giderek mümkün olan düşük vibrasyon bilincinin varlığı ile uyumsuz hale gelir. Bu doğal filtre demografik bir dönüşümü hızlandırır. Daha yoğun titreşim bireyler fiziksel düzlemden ayrıldıkça, yerini daha yüksek frekanslarda parlayan, uyum ve işbirliğiyle daha uyumlu olan ruhlarla değiştirilir. Tahminler, bir asırdan daha kısa bir sürede, insanlığın kompozisyonundaki aşırı olumsuzluğun neredeyse tüm ifadesini ortadan kaldıracağını göstermektedir. Çünkü bu bilinç diğer uçaklarda veya boyutlardaki titreşim durumu ile uyumlu ortamlar arayacaktır. Bu sürecin sonucu radikal olarak farklı bir medeniyet olacaktır. Sürdürülebilirliğe, kirliliğin ortadan kaldırılmasına ve çevre ile uyumlu entegrasyona dayanan ütopik bir toplum. Geleceğin şehirleri ekolojik sorumlulukla planlanacak ve özellikle kristallerden ve manyetik alanlardan türetilen temiz enerji, eski modellerin yerini alacak. Bir aksilik olarak değil, bilinçli bir evrim olarak doğa ile bir simbiyoza döneceğiz. Bununla birlikte üstesinden gelmek için en büyük engel teknolojik değil, etiktir. Farklılıklarımızı aşma, varoluşta var olan çeşitliliği kabul etme ve konumumuzu geniş ve birbirine bağlı bir evrenin parçası olarak tanıma. Sadece hem bizim hem de bilinmeyenle ilgili olarak korku ve karşılıklı güvensizliği terk ettiğimizde, bu yeni çağın potansiyeline tam olarak erişebiliriz. Yenilenmiş bir dünyanın vaadi, her şeyden önce, bir tür olarak birleşmeye istekli olduğumuza bağlıdır. İnsan evriminin üstün bir bilincine yönelik bakış açısı, ilk bakışta, çağdaş rasyonalitenin gözünde naif ve hatta utanç verici görünebilir. Bugün kendisini bir ütopya olarak sunuyor, gelecekte, insanlar arasında karşılıklı ve sınırsız bilginin yargı yaratmayacağı, ancak koşulsuz kabul ve sevginin, aslında insan durumunun mevcut sınırlamalarını aşan etik bir ideali yansıttığı fikri.
Bu görüş sadece fantezi değil, I ve diğer arasındaki ikilik bilinçli bir birlik lehine çözüldüğü toplu gelişim aşamasının ileri bir aşamasıdır. Bu bağlamda S.O. Kondret, Yeni Dünya sadece distopik veya kaçışçı bir senaryo değil, burada şefkat, empati ve uyum gibi değerlerle ayar olarak anlaşılan insan bilincinin kademeli olarak dönüşümü için bir metafor olarak. Ezoterik bakış açısından ve hatta belirli düzeltmelerden. Kuantum fiziği, bu frekans yüksekliği güneş enerjisi, karasal rezonans ve insanın manevi özü arasında daha büyük bir tutarlılık olarak yorumlanabilir. Bu eş zamanlılık kurulduğunda, korku, ayrılık ve olumsuzluğa dayalı yapılar sürdürülemez hale gelir, tıpkı karanlık tam ışık karşısında devam edemez. Belirgin bir ortamın aydınlatmasına benzer bir süreçtir. Gölge imha yoluyla değil, daha üstün bir şeye dönüşümle kaybolur. Bununla birlikte, bu fenomen homojen veya doğrusal olarak gerçekleşmez. Yüksek bir bilinç durumuna geçiş, titreşimi, yeni ortaya çıkan gerçeklikle uyuşmazlık içinde nefret, açgözlülük veya kayıtsızlık gibi yoğun standartlara bağlı olan doğal bir manevi doğa seçimi anlamına gelir. Bu, dışsal bir ahlaki yargı değil, enerjik bir uyumsuzluktur. Tıpkı yoğun bir maddenin dönüşüm veya yer değiştirmeden daha ince durumlarla bir arada bulunamadığı gibi, evrimi hala aşırı kutupluluk deneyleri talep eden ruhlar, gelişimlerine devam edebilecekleri diğer enkarnasyon planlarına veya döngülere yönlendirilir. Benzer şekilde, duruşu ne açıkça pozitif ne de olumsuz, ancak nötr, kayıtsız veya pasif olan bireylerden oluşan bir ara grup, muhtemelen en çok sayıda bir ara grup vardır. Bu varlıklar, aktif olarak manevi yükselmeyi geliştirmese de, derin uyumsuzluk yaratan eylemlerle ilgilenmezler. Onlar için, ikilik derslerinin hala ihtiyaç duyulduğu üçüncü bir yoğunlukta gezegende kalıcılık, evrimsel aşamalarıyla en tutarlı yol haline gelir. Nedeni basittir: düşüncenin gerçekleşmesi, geleneksel fiziksel sınırlamaların aşılması ve gerçekliğin bilinçli yaratılmasını ile karakterize edilen dördüncü yoğunluk, henüz geliştirmedikleri manevi bir olgunluk gerektirecektir. Örneğin, bireylerin nesneleri tezahür ettirebilecekleri veya hatta basit niyet gücüyle uçabileceği bir toplumu hayal edin. Ödenmemiş bir bilinç için, böyle bir kapasite sadece anlaşılmaz değil, potansiyel olarak dehşet verici, korku veya şiddet tepkileri üretecektir, gibi gözlerinde doğaüstü varlıklar gibi görünenleri katletme girişimi gibi. Bu durum göz önüne alındığında, bu geçiş için bireysel hazırlık karmaşık dogmalara veya ritüellere değil, günlük ve kasıtlı bir kendi kendine dönüşüm uygulamasına bağlı değildir. Triad, nezaket, atletizm, bedene özen ve aşk, aşk nezaketinde sentezlenen önerilen yol keyfi değildir. Ancak insanın bütünsel bir anlayışını yansıtır. İyilik duygusal sıklığı yükseltir, bilinçli hareket fiziksel aracı ruhun bir tapınağı olarak onurlandırır ve kişinin sevdiği şeylere olan bağlılık, bireyi en otantik özüyle hizalar.
Bu üçlü, disiplinli bir şekilde yetiştirildiğinde, bilincin genişlemesi için bir katalizör görevi görür, bu da insanın üçüncü yoğunluğun sınırlamalarını yavaş yavaş aşmasına ve kozmik uyumla daha uyumlu bir varoluş durumuna yaklaşmasına izin verir. Ebeveynlerin ve karşılaşılacak denemelerin seçimi gibi giriş öncesi ofislerin anısı ile ilgili olarak, bizi daha geniş bir özgür irade ve ruhun amacı anlayışına getiriyor. Bilinçli bir seçimin anlatısı, içinde kasıtlı olarak manevi büyüme arayışında daha zorlu bir yol seçtiğimiz, enkarnasyondan önce bir planın varlığını varsayan felsefi ve mistik gelenekleri yansıtıyor. Bu planda, ruh, üstün kılavuzlar veya varlıklarla işbirliği içinde, acı verici olsa da zorlukların geçici ve gerekli olduğunu bilerek, evrimi için gerekli deneyimleri özetlemektedir. Fiziksel bedene girmek için son ana kadar bekleme kararı, tarif edildiği gibi, doğal doğum sürecine saygı sembolü olarak yorumlanabilir, aynı zamanda manevi hazırlık için bir metafor olarak yorumlanabilir. Ruh, geçişin maksimum farkındalık ve amaç ile ortaya çıkabileceği anı bekler. Bu anlamda, acı ve sevinçleriyle dünyevi yaşam bir kaza değil, özenle planlanmış bir okuldur. Cesaret ve evrimsel niyetle karşılaştığında zorluklar, ruhun en büyük ustaları haline gelir. Ruhun sonsuzluğuna kıyasla kısa bir varlık, gerekçe. Daha yüksek bilinç seviyelerine yükselmek için gerekli öğrenmeyi çıkarırsak kendileri tamamen. Dolayısıyla ilk bakışta gereksiz bir fedakarlık olarak, daha geniş bir perspektifte, her bir varlıkta yaşayan ölümsüz özün gelişimine ölçülemez bir yatırım olarak göründüğü şey. Nihayetinde bu tür denemeler ruhun tam ömrüne katkıda bulunur ve göründüğü gibi zor olsa da, bu yatırım tamamen haklı olduğunu kanıtlar. Bununla birlikte birçok kişinin bu perspektifi özümsemede zorluklarla karşılaştığı kabul edilmektedir. Çünkü acı ve sıkıntı ile işaretlenen arazi deneyimleri sık sık şu soruyu gündeme getirir. Bu tür zorlukları kasıtlı olarak kim seçeriz? Cevap, enkarne bilincin bu tür seçimleri sınırlı durumunda, manevi özün daha yüksek boyutlarda reddettiği, daha yüksek evrimsel bir amaca dayanarak seçtiği anlayışında yatmaktadır. Bunlar, geçici rahatsızlık anlamına gelse de, ruh büyümesi için içsel değerlerinin doğuştan gelen kesinliğiyle alınan kararlardır. Acı verici olsa da, tüm deneyimler ruhu zenginleştirir ve bu zenginleştirme, dünyanın çoğu ruha enkarnasyonunun ilkel amacıdır. Gelişmek, sınırlamaları aşmak ve kendisinin daha yüksek bir versiyonu haline gelmek. Dolayısıyla deneyimler rastgele uygulanmaz, ancak varoluş durumlarında önemliliğin ötesinde bilinçli olarak seçilir. İnsan fiziksel düzlemi terk ettiğinde, orijinal boyutuna geri döner ister üçüncü, dördüncü veya daha yüksek yoğunluk yeniden entegre olsun, kendini kendi titreşim seviyesine yeniden entegre eder. Dünya, mevcut konfigürasyonunda, ağırlıklı olarak üçüncü yoğunlukta çalışır ve dördüncü sıraya kadar kademeli bir geçiş ile onu benzersiz bir şekilde zorlayıcı bir ortam haline getirir. Bu varlığı doğaya veren şey, kısmen, esasen maddi, katı ve fiziksel, bilişsel ve algısal sınırlamalarla sınırlandırılmış durumudur.
İnsan anlayışı çok boyutlu gerçekliğin küçük bir kısmı ile sınırlıdır ve bu cehalet kazara değil, kasıtlıdır. Unutmak enkarnasyon sürecinin içsel bir durumudur. Sadece bu cehalet perdesi yoluyla dünyevi deneyimler, ruhun gerçekten deneyimlemesine, öğrenmesine ve gelişmesine izin veren özgünlük kazanır. Ancak böyle bir dinamik kalıcı olmayacak. Dünya dördüncü yoğunluğa tamamen yükseldikçe bir asırdan az bir sürede birleştirilecek bir süreç, insanlık geçmiş varlığının hafızasını aşamalı ve doğal olarak kurtarmaya başlayacaktır. Bazı bireyler zaten bu uyanışı kendiliğinden deneyimliyor, ancak yakında bu kapasiteye herkes için erişilebilir olacak. Bu yansımaları derinleştirmek veya soruları açıklığa kavuşturmak isteyenler için doğrudan iletişim kanalları mevcuttur. İstişareler ve sorular, e-mail adresi dde@gmail.com aracılığıyla veya son bölümde iletişim kurmak için gereken tüm bilgiler göründüğü kurumsal portal demi.com aracılığıyla iletilebilir. Daha geniş bir anlayış arayışında yollarını aydınlatabilecek bilginin yayılmasına bağlılığın bir parçası olarak, soruşturmalara ve bilgiyi paylaşma isteği sabit kalır.